Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde mutlak nemi yani var olan nemi inceleyeceğiz. Katı ya da sıvı halde bulunan suyun atmosfere gaz halindeki karışmış şekline su buharı ya da nem denir. Halk arasında nem rutubet olarak adlandırılır. Atmosferdeki nemin kaynağı deniz, okyanus, göl ve topraktaki suyun buharlaşması ve bitkilerin terleme yoluyla atmosfere verdikleri su buharıdır. Havadaki nem miktarını ölçen alete higrometre adını veriyoruz arkadaşlar. Havadaki nem gram cinsinden ifade edilmektedir ve buharlaşma yoluyla atmosferdeki nem miktarı artar. Yeryüzünde nem sıcaklığı dengeleyici bir özelliğe sahiptir ve nemin olduğu yerlerde aşırı ısınma frenlenir. Aynı şekilde geceleri de aşırı soğuma frenlenir arkadaşlar. Yeryüzünde genel olarak ekvatordan kutuplara doğru, ekvatordan kutuplara, yazdan kışa, gündüzden geceye, yerden yukarıya, okyanus ve denizden karaya doğru gidildikçe arkadaşlar nemlilik azalır. Şuraya yazalım. Nemlilik azalır. Şimdi burada şekil üzerinde nemliliğin değişkenliğini göstermeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi burada 3 tane nokta var. A, B ve C noktaları. Bunlardan B noktası ve C noktasının sıcaklık değerleri aynı. Gördüğünüz gibi 15 derece arkadaşlar. Ancak nem miktarı C noktasında 8 gram, B noktasında ise 12 gram. B noktasında nemin fazla olmasının sebebi denizelliktir arkadaşlar. Deniz kıyısına doğru ya da okyanuslara doğru gidildikçe nem artar. C noktasında nemin 8 gram olması yani B noktasından daha az olmasının sebebi ise karasallıktır. A noktasına baktığımızda ise sıcaklık değerinin 20 derece olduğunu ve buna ilaveten de yine deniz kıyısında olduğunu görüyoruz. Ve mutlak nem miktarı 17 grama çıkmış. Yani bir yer hem sıcak olursa hem de su kaynağına yakın olursa oradaki nemlilik miktarı artar diyebiliriz arkadaşlar.
Su yüzeyinde meydana gelen su kayıplarına buharlaşma adını verebiliriz. Suyun buharlaşması için tabii ki sıcaklık gerekiyor. Güneş enerjisiyle buharlaşma meydana geliyor arkadaşlar. Bu olaya evaporasyon adını veriyoruz. Buraya yazalım. Evaporasyon yani buharlaşma. Buharlaşma miktarı arttıkça havadaki nem miktarı da artar arkadaşlar. Örneğin ekvator ve çevresi güneş ışınlarını büyük açıyla aldığı için buralarda evaporasyon olayı oldukça yüksektir ve ekvatorun nemliliği fazladır arkadaşlar. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe güneş ışınlarının geliş açısı küçülür ve buna bağlı olarak da nemlilik azalır. Yalnız nemlilik sadece enlemin kontrolünde değildir. Bu yüzden özel şartlar, işte denize yakınlık, yükselti gibi durumlar nemliliği değiştirebilir arkadaşlar. Yeryüzünde nemliliğin en az olduğu yerler dönenceler çevresindeki tropikal çöllerdir. İşte Büyük Sahra buna örnek olarak verilebilir. Buralarda nemlilik az olduğu için aşırı ısınma ve aşırı soğuma gerçekleşir. Özellikle bu da gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkını arttırır arkadaşlar. Sadece buharlaşma toprak yüzeyinden veya su yüzeyinden gerçekleşmez arkadaşlar. Bitkiler de buharlaşmaya katkı sağlar. Buna terleme diyoruz. Bunu da transpirasyon olarak tanımlayabiliriz. Terleme dedik buna da. Bitkiler biliyorsunuz ki yeryüzünde oldukça fazlalar. İşte ormanlar, ağaçlar vesaire. Bunların yaprakları yoluyla yapmış oldukları terleme atmosfere ciddi oranda su kazandırıyor arkadaşlar. Bitkilerden ve topraktan meydana gelen su kaybının toplamına evapotranspirasyon adını veriyoruz. İkisi birleşince, evaporasyonla transpirasyon birleşince evapotranspirasyon oluyor arkadaşlar. Atmosferdeki nem kaynağı kısacası yeryüzündeki suların buharlaşmasıdır dedik. Nem ekvatorda fazla dedik. Bu yüzden gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkı ekvatoral bölgede azdır. Dönenceler çevresinde nem az dedik. Buralarda aşağıya doğru inen hava havanın ısınmasına sebep oluyor ve nemi de azaltıyor, kurutucu bir etki yaratıyor. Bu yüzden yeryüzünde en fazla nem ekvatorda bulunurken en az nem dönenceler çevresinde ve kutuplar çevresinde, denizlerden uzak karasal iç kesimlerde ve dağların zirvelerinde nemin en az olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.